İbn Abbas'tan gelen rivayete göre önde olanlar öne geçenlerdir. Şunu söyleyeyim. Yuşa bin Nur da önce davranıp Hazreti İsa'ya iman etti. Değil mi? Hemen önde. Ondan beraber seyahat etti. Talebelerde de böyle. Bak mesela hocamın adını vermeyeyim. Kendi çocukları yanına gitmedi. Hiç gitmedi. Babası vefat etmiş. Bir kamyoncunun çocuğu geldi. O, hocanın en iyi talebesi oldu. Ya. Bu böyle. Bazıları kıymet bilmiyor. Bazıları kıymet bilmiyor. Yuşa bin Nur önce davrandı. Hazreti İsa'ya yönelik. Ve ca min aksel medineti racülün yesa diyor mesela Kur'an-ı Kerim'de. En yüksek. Koşarak geldi diyor. Peygamberler öldürürken yardıma geliyor. Koşarak geliyor. Mevlam hayırlara koşarak gidenlerden eylesin. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben sizin cennet ehlinin dörtte bir olacağını ümit ederim. Nasıl oluyor bu kadar insanlık geçti dörtte biri biz olacağız? Ya bak ne kadar kıymetliyiz değil mi? En üst peygamber bizde. En güzel kitap bizde. Şu anda bütün kitap anlamı, bütün ilim bize çalışıyor. Mevlam faydalananlardan eylesin. Evet. Şüphesiz her ümmetin ilki sonrakilerden daha hayırlıdır. Bu ayet-i kerime bütün ümmetler kapsamasına ihtimal dahilindedir. Her ümmet kendi oranında bir şekilde temsil edilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki neslin en hayırlısı benim içinde bulunduğum nesildir. Ama ne çekti onlar değil mi ya? Mekke-i Şerif'te evler alındı, eziyet gördüler, ambargo gördüler, yurtlarından terk edildiler. Ama ne yapmadılar? Hiç sızlanmadılar ya. En hayırlı onlar. Ondan sonra gelecek olanlar, ondan sonra gelecek olanlar. Yani giderek kalite düşüyor. Niye? Efendimiz'i görme azaldıkça, evet. Kim dedi? Aferin ya. Heh. Bu ümmet diğer ümmetlerden daha şereflidir. Bu ümmetin mukarreb olanlar diğer ümmetlerdekinden daha fazladır. Dinin şerefi peygamberin azameti dolayısıyla bu ümmetin mevkisi daha yüksektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmet arasında yetmiş bin kişinin hesapsız olarak cennete gireceğini haber vermiştir. Nefsim elinde olana yemin ederim ki diyor Efendimiz, kıyamet günde sizden simsiyah geceyi andıran bütün yeryüzünü kuşatacak kadar kalabalık bir zümre dirilecektir. Melekler diyecekler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gelenler peygamberlerle birlikte olanlar daha çoktur. Evet. Elhamdülillah. Yani sevineceksek buna sevinmek gerekiyor işte ya. Şimdi din ne kadar ince diye bunu aldım. Esasında yani çok ayrıntı. Ümmü Selem'in evine gittik. Yiyecek bir şey var mı dedi. Tencere yandıran büyük bir kap içerisine çokça tirit, yani kemiksiz parça et getirildi. Bundan yemeye başlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben sol elimi atınca hemen tuttu. Sağ elimle ye dedi. Sonra dedi ki bir tek yerden ye. Hepsi yemektir ama bir tek yerden ye dedi.
Bir tabak getirdi. Bu sefer önünden yemeği verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimi tabağın her tarafında dolaştırdı. Ey kaç dedi. Burada dedi her yerden ye dedi. Bu çünkü bir tek tür değildir dedi. Bak görüyor musun? Yemeğin çeşidine göre bile yemeğin nereden? Şimdi onu niye bunu söyledim? Diyorlar ya bugün sünnete fazla bakma, o kadar da hani karışma. Ya sünnet o kadar ince ki yani yemeğin çeşidine bile nereden yiyeceğini onu bile açıklamış. Ya. Evet. Mevlam anlamayı nasip eylesin. Hepsini öğrenmeye hevesi olanlardan eylesin bize. Yani büyük mertebelere ulaşanlar bunun hevesinde koşanlar oluyor. Yani onlara böyle yeni bir sünnet bir öğrendi mi nasıl seviniyorlar biliyor musunuz? Araba versen öyle sevinmezler. Bir sünnet öğrenmek onlar için nasıl biliyor musunuz? Diyor, bir sünnet daha öğrendim diyor. Yani onun gözündeki ışıltıyı görüyorsun. Yani ona araba versen öyle sevindiremezsin. E onlar evliya tabii. Mevla yaklaşma yolları arıyor onlar. Mevlam onları sevdirsin bize. Biz de o yoldan gidelim inşallah. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda Tuba'dan söz edildi. Ebu Bekir dedi Efendimiz, Tuba'nın ne olduğunu biliyor musun? Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki Allah Resulü daha iyi bilir. Tuba cennette bir ağaçtır. Onun uzunluğunu Allah'tan başkası bilemez. Süvari onun dallarından birisini yetmiş yıl süreyle geçemez. Hani şimdi böyle peyzaj yaptırıyorlar ya böyle. Büyük paralar veriyorlar. Ha, yaptır bakayım bir Tuba da göreyim bakayım sana. Gelmiyor değil mi? Kevser hakkında Efendimiz'e soruldu. O cennette aziz Celil Allah Allah'ın Rabbimin bana verdiği bir nimettir. Sütten daha beyaz, baldan tatlıdır. Hadi yapın bakalım böyle bir nehir. Orada da boyunları develerin boyunlarını andıran kuşlar vardır. Cennet nimetleri anlatsam biraz sıkılırsınız değil mi? Bakıyorum zaten yüzde on telefona geçti.